Artık her bölgesinde erişilebilirliğin sağlandığı, nefes alan bir kente dönüşüyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin trafik ve ulaşım sorunlar, yan yollar yenileniyor, ulaşımda akıllı kartlarla ödeme kolaylığı sağlanıyor. Bisikletle ulaşımda altyapılar geliştiriliyor.
Değerli katılımları ve konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi ekranda bir kod da var. Belki ilerleyen dakikalarda bu kodla bir ulaşmanın vakti geldi. Projenin iletişim uzmanı Murat Çağatay hocamız bizlerle birlikte, sözü kendilerine bırakıyoruz.
2022 Ağustos ayında başladığımız bir süreç. Kocaeli Sürdürülebilir Kentsel Hareketlilik Planı yaklaşık 10 ayı geride bıraktık. Bu süre içerisinde <clears throat> birçok çalışmayı siz değerli katılımcılarla birlikte yürütmeye çalıştık. Yaklaşık 12 tane tematik çalıştay geçtiğimiz aylarda tamamlandı ve süreç devam ediyor. Bu süreçte birçok kurumun, birçok kuruluşun desteğiyle yürüyen bir çalışma. Bu projenin bütçesi yaklaşık 2,3 milyon euro. Bunun %85'i Avrupa Birliği fonuyla sağlanıyor. %15'ini de öz kaynaklarımızla karşılıyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni diğer projelere göre daha verimli, daha başarılı, daha uygulanabilir sonuçlar elde etmesi için siz katılımcıların desteklerini her gün ya da her an istiyoruz.
Urban Mobility Plan.
Ben Philip Kelvi, takım lideriyim. Kocaeli Sürdürülebilir Kent
Challenge are huge and call for ambitious measures.
Ve bu projeyle bu sorunlara çözümler arıyoruz. Amacımız da SAM projesinde sürdürülebilir bir ulaşım, sürdürülebilir bir kentsel hareketliliği sağlamak. SAM projesinin hedefi aslında temel olarak hedefleri ortaya koymak ve bir eylem planı, sonunda bir eylem planı oluşturmak.
Calvier, I'm the leader of the team formed by Egis.
Sizler tarafından benimsenmesi için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu 10 aylık süreçte birçok çalışma gerçekleştirdik.
Peki neden yaptık? Bir de onu göstereyim size. Nasıl bir yöntem izledik? İki tane önemli şey vardı bizim için. Bir, belirlenen tema altında Çankaya'ya gidiyor. Diğeri bir de Ankara'da Çankaya, Çankaya'nın büyüklüğü neredeyse Kocaeli kadar, merkez kadar. Her taraf Bahçelievler'de Çankaya.